Ben Ayşe Reva'nın evine geldim. Ayşe Reva'nın evinden abur cuburlar bakacağım. Hoppa, hoppi. Acaba ne gibi abur cuburlar var Ayşe Reva'nın evinde? Evet, işte buradayım. Şimdi her yeri arayacağım ve bütün abur cuburları alacağım. Benim adım Banban. Banban. Evet, işte burada. Şaşkın Ayşe Reva'nın birkaç abur cuburunu gördüm bile. Bu ne? Aa, çilekli bir sakız. Pembiş pembiş. Bu nedir? Bunu da mı alsam? Şakalı ve karikatürlü diyor. Şakalı ve karikatürlü. Şakalı şeyleri sevmiyorum. Ayşe Reva beni hep şakalıyor zaten. Bunu istemiyorum. Oo, burada çok güzel çikolatalar var. Götüreyim de bunu bayramda benimle bayramlaşmaya gelen çocuklara vereyim. Wow, çok güzel çikolatalar. Hemen bunu cebime atıyorum. Acaba başka nerede abur cubur olur? Şurayı bir açalım. Oo, işte burada. Burada da şekerler var. Oo, çikolata. Turuncu bir şeker. Elimden düştü ya. Kırıldı mı acaba? Başka? Pembe, turuncu turuncu. Kırmızı kırmızı çok güzel. Bu neyli? Aa, bu da çilekli. Burada da sakızlar var. Bunların hepsini alıyorum. Cebime atıyorum. Başka? Başka? Şunları da alıyordum. Nerede abur cubur olabilir? Şuraya bakalım. Wow, burada bisküvili lokumlar var. Bunu istemem. Burayı beğenmedim. Ayşe Reva'nın kilerine gideyim bakayım. Kilerde abur cuburlar vardı. Ayşe Reva gelmeden hemen bakmam lazım. Ayşe Reva gelme sakın. Hemen açalım. Wow. Tam istediğim yer burası. Burada çok güzel abur cuburlar görünüyor. Ne almış şaşkın kız? Ne aldırmış babasına annesine? Bir kek aldırmış ve kutuyla. Ben bunu kutuyla almam lazım. Bir de burada, bir de bunları aldırmış kutuyla. Vay şaşkın kız. Cipsler var, kekler bir sürü, burada kakaolu sütler var. Bitirmiş çoğunu zaten. Oo, çok sevdiğim bir meyve suyu da var. Bunların hepsini Ayşe Reva gelmeden cebe indirmek lazım.
Aa baba.
Ay, Ayşe Reva'ya yakalandım. Eyvah.
Benim cipsimi
Ayşe Reva, yakalandım sana, eyvah. Ayşe Reva, nereye gittin Ayşe Reva? Beni yanlış anladın. Ayşe Reva gel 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 buraya. Şaşkın kız, beni yanlış anladın. Ben senin abur cuburları paylaşırım ne olur. Ne olur bana küsme.
Tamam.
Paylaşalım, ne çok abur cubur var kız orada.
Elimde cipsim vardı. Dur.
Gel kız gel. Kilerdeki abur cuburların hepsini cebime indirecektim de sana yakalandım.
Cipsim vardı.
Neyse o zaman birlikte yeriz, gel.
Cipsim vardı benim.
Oo, sen de cipsi mi aldın? Kilerde de var cipsi.
En sevdiğim.
Hepsini açalım, hepsini yiyelim mi?
En sevdiğim cipsim.
Bu mu senin en sevdiğin cipsi? Bunu şuraya koyalım ya. Bunun içinde azıcık kalmış zaten. Beni mi kandırıyorsun? Ben bir sürü abur cubur ele geçirdim. Sen ne vereceksin onların karşılığında bana? Gelsene, gel buraya.
Ben öndeki yerde biliyorum.
Ne olur benim geldiğimi annene söyleme, tamam mı? Birlikte abur cuburları...
Bir tane öndeki yerde biliyorum adamdan.
Oyuncak mı vereceksin hediye?
İstediğini aç.
Tamam, o zaman ben senin abur cuburlarını çalmayacağım. Sen de bana oyuncak hediye edeceksin. Hadi gel şeker paylaşalım, gel.
Ben de önce oyuncak yiyeyim sana.
Bence şeker paylaşalım önce, gel ya gel. Oo, baksana baksana şaşkın kız, neler aldırmışsın babana. Şu şekerden paylaşalım mı Ayşe Reva? Bak bak şu şekerden.
Tamam.
Burada da var bak. Cebime koymuştum da sana da çıkardım bak.
Senin gibi kırmızı elin dibimi elinde.
Evet, benim gibi kırmızı. Ben Banban, ben kırmızıyım. Bu şeker de kırmızı. Kırmızıyı ben alayım mı Ayşe Reva?
Ay.
Sen de turuncuyu al.
Tamam.
Anlaştık. O zaman ben gidiyorum.
Bakın hissettim.
Gidiyorum ben. Annene söyleme lütfen, tamam mı?
Ay senin olsun.
Beni yakalarsa hapseder. Bana ceza verir. Ben şekerimi alıyorum gidiyorum. Bak istersen ceplerim bomboş.
Ama
Ay, bunları da mı bana veriyorsun? Çok akıllı bir kızsın sen. Ben şaşkın maşkın demiştim.
İstediğin hepsini alabilirsin tiyedeki.
Aa, ciddi misin? Ama annen bir daha beni yakaladığında çok büyük cezalar verir o zaman. Yeter bunlar bana. Çok teşekkürler.
Hadi siz babam.
Görüşürüz Ayşe Reva. Çok mutlu ettin beni Ayşe Reva.
Hadi.
Hoşça kal. Evinizin kapısını bazen açık bırak, ben gelirim.
Hoşçakal. Tamam.
Ayşe Reva, hadi parka gidiyoruz.
Hangi parka?
Şu bizim mahallede var ya anneciğim, ileride. Oraya gidiyoruz hadi. Ama sana bir haberim var. Anneciğim, Pelinsu'nun annesi aradı. Pelinsu'yu da götürebilir misiniz? İşlerimi halledince geleceğim dedim.
Hayır!
İstemiyor musun?
Hayır.
Anneciğim ya, dün senin tabletini kırdı diye istemiyorsun tabii ki de. İyi o zaman annesine diyeyim ki biz bir de başka işlerimiz var. Pelinsu'yu götüremeyiz diyeyim, değil mi? Hadi gel anneciğim, gel gel. Hemen ayakkabılarını giy. Götürme oyuncaklarını. Orada bir sürü oynayacak şeyler var. Kaydırak falan var.
Hayır.
Hadi anneciğim bırak onları.
Hadi kızım.
Deniz kızını mı götüreceksin? Tamam. Geç geç, koş koş ayakkabılarını giy, kardeşin de kapını.
Ne köpeği?
Bakayım. Ay köpüşe. <laughs> Yaz Vera ne yapıyorsun burada?
Canlı olsaydı anne canlı olsaydı sevseydik.
Keşke canlı köpeğimiz olsaydı. Giy anneciğim.
Ben bu
Yaz Vera sen koş asansörü çağır. Giy anneciğim sen de.
ya ayakkabım nasıl?
Çok güzel ayakkabıların.
Bak.
Hadi anneciğim.
Ya söylemedin değil mi?
Kime? Yok anneciğim, Pelinsu'yu iptal ettim, söylemedim.
Pelusuyor.
Sen istemedin ya dün senin tabletini kırdığı için. Rahatça parkta oynayabilirsin anneciğim.
Anne annesi.
Başka arkadaşların gelecek. Gidebilirsin Yaz Vera, sür.
Annesi kızdı mı ona?
Yok anneciğim. Annesine dedim ki ben dün Ayşe Reva'nın tabletini kırdığı için dedim. Ayşe Reva Pelinsu'yla anlaşamıyor dedim. Biz götürmeyeceğiz Pelinsu'yu, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi bakalım çıkar arabanı. Ama arabanı diyorum ya.
Arabamla.
Yaz Vera'nın akülü arabasına gitti aklım anneciğim. Ah.
Bak saçlarına.
Parkta oynama vakti. Evet, Ayşe Reva bugün parka gidiyor ama süslendi yine de. Ben rahat bir şeyler giy dedim ama süslendin annem. Sür hadi bakalım.
Ay şöyle.
Hadi ki Pelinsu duyacak, bak şurası evleri zaten. Sür.
Ay.
Çabuk çabuk. Haberi olursa şimdi arkamıza düşer gelir.
Bak bakıyorum sonra.
Anneciğim.
Eyvah kafasını çıkarttı.
Pelinsu mu? Ay, Pelinsu kafasını çıkardı diyor. Umarım bizi görmemiştir anneciğim. Çabuk çabuk Yaz Vera, çabuk ol. Pelinsu bizi görmesin, hemen parka gidelim. Ablan anlaşamıyor onunla. Yoruldun mu Yaz Vera? Anneciğim Yaz Vera yorulmuş, sen git, seni görmesin Pelinsu. Aa Pelinsu sen nereden geldin bu parka?
Sizi camdan izledim de geldim.
Hii, Ayşe Reva'yı mı gördün biz parka gelirken?
Evet.
Ayşe Reva'nın bisikletini niye aldın? Şimdi Ayşe Reva çok sinirlenir. Pelinsu dur dur, Ayşe Reva'ya söyleyeyim senin geldiğini. Sürecek misin Ayşe Reva'nın bisikletini? İzin alman lazım ama niye böyle yapıyorsun? Ayşe Reva, Ayşe Reva sana bir şey diyeceğim. Kızım Pelinsu parka gelmiş. Seni görmüş camdan.
Aa anne neden çağırdın?
Kızım vallahi ben çağırmadım. Balkondan görmüş senin parka geldiğini. Bir de diyor ki hayır hayır hayır, sakin ol, sakin ol.
Bak benim saçımı başımı ye.
Tamam ben annesini arayacağım. Bir dur Ayşe Reva.
Anne.
Ayşe Reva dur. Yaz Vera da kayıyor. Durun durun durun. Sakın çocuğa bir şey yapmayın. Durun. Ben annesine söyleyeceğim. Sakin ol Ayşe Reva.
Varmış.
Kızım bisikletini aldı. Tamam ben söyleyeceğim. İzinsiz alma dedim zaten ben ona. Bir durur musun? Ayşe Reva dur. Ayşe Reva yapma kıza. Tamam dur. Pelinsu dövüşmeyin. Pelinsu, Ayşe Reva kim önce kaydıraktan kayacak? Koşun. Yaz Vera da koşuyor. Betül de koşuyor. Oo. Gıcık Pelinsu ile arkadaş oldu galiba Ayşe Reva. Önceden çok gıcık oluyordu Pelinsu'ya. Hadi anneciğim kay.
Bu benim parkım.
Senin parkın olamaz kızım.
Ben
Her çocuk gelebilir buraya. Tamam bak Pelinsu bisikletini bırakmış. Bak orada bisiklet.
anne yaptım.
Anneciğim ya hızlı salladı. Pelinsu niye böyle yapıyorsun? Niye hızlı sallıyorsun salıncağı? Bakayım anneciğim yüzüne. <gasps> Efendim Yazmir.
Anne.
Ay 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 ben de seni sallayayım tamam. Ayşe Reva Pelinsu'yu korkutma, yavaş salla anneciğim. O senin yine de arkadaşın. O bizim komşumuzun kızı. Tamam mı?
Tamam.
Pelin Su, sen de söz ver bir daha böyle bir şey yapmayacağına.
Ben yaptım.
Bir daha yaramazlık yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Ayşe Reva güzelce oynayın. Ben orada kamelyada oturuyorum anneciğim. Pelin Su seni üzecek bir şey yaparsa beni çağır. Dövüşmeyin.
Ne demek?
Kamelya şurası işte. Oturma yerleri. Tamam mı Yazvera? Tamam, sen de Pelin Su ve Ayşe Reva ablanla oyna güzelce.